Rivayetler, rivayetler. Her geçen gün birileri tarafından öne sürülen, asla astarı olmayan olaylar, anekdotlar. Bu rivayetler içinde en anlamsızı olanlardan birini anlatacağım. Sözde, evet sözde bin dokuz yüz yetmişlerde Renault on iki otomobillerinin fabrikadan aynasız çıktığı için, polis araçları da Renault on iki olduğu için ve aynasız oldukları için güvenlik kuvvetlerine aynasız diyorlarmış.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi. Burada
Aynasızlar kelimesi bin dokuz yüz altmışlarda da vardı. Hatta ve hatta daha eskiye gidecek olursak bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş yıllarında Suat Derviş tarafından yayınlanan dört bölümlük roman serisinden biri olan Karakolda Ayna Var isimli eseri yazıldığında Renault'un mühendisi henüz emekliyordu. Emekliyordu yani. Renault on iki ise bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Türkiye'de üretime başladı. Ve bir başka örnek de bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu ekibi tarafından çıkarılan Astronot Niyazi isimli eğlence türü plakta altıncı dakikasının yirmi yedinci saniyesinde Metin Akpınar'ın Ey, aynasız geliyor diye bir repliği vardır. İsteyenler de bakabilir. YouTube'da Astronot Niyazi yazınca çıkıyor zaten. Peki aynasız ne demek? Türk Dil Kurumu'nun kayıtlarına bakınca hoşa gitmeyen, kötü, yakışıksız, çirkin, ters, biçimsiz anlamına geliyor. Örnekten, bu örnekten yola çıkarak bence suçlular tarafından kötü, yakışıksız anlamında işte güvenlik kuvvetlerine takılmış bir lakap olabilir. Yani özetle Renault on iki ile yakından uzaktan alakası yok. Hazır bahsi geçerken anlatmadan olmaz. Renault on ikinin güvenlik kuvvetlerinde bu kadar çok olmasının sebebi hızlı bir otomobil olmasının yanı sıra Türkiye'deki Renault fabrikasının OYAK tarafından kurulmasıdır. Peki bu OYAK nedir? Bilmeyenler için OYAK sadece bir otomobil fabrikası ismidir. Ama esasında OYAK'ın açılımı Ordu Yardımlaşma Kurumu. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın öngördüğü sosyal güvenlik sistemi içinde üyelerine sosyal güvenlik kurumlarından emekli sandığı yani S S K'dan ayrı güvenceler sağlamaktadır. Kurum, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı'nın kontrolündedir. Yani özetle Renault OYAK fabrikası askeri kökenli bir fabrikadır.
Renault on iki modelleri yirmi dokuz senelik üretim macerasında üç kuşak halinde üretilmiştir. Kısa bir biçimde Renault on ikilerin tarihçesini anlatacağım. yirmi dokuz yıllık süreçte yedi farklı Renault on iki modeli üretildi. Station ve binek olarak. İlk versiyonu bin dokuz yüz yetmiş birden bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar üretilmiştir. Genellikle bu kasaya Fransız veya Faz bir diye hitap ederler. Ayrıyetten Türkiye'de üretilen ilk Renault modelidir. İkinci nesil bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen sekiz. Tamamıyla ön arka panel iç dahil birçok parçası bu kasada değişime uğramıştı. Yeni konsol, yeni jantlar, bu haliyle on iki yıl çeşitli değişikliklere uğrayarak üretilecekti. Üçüncü nesil Toros. Genellikle birçok yerde Toros ile ilk kuşak Renault'ları çok karıştırırlar. Ama esasında Toros modeli budur. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında satışa sunulan Toros iki bin yılına kadar devam etmiştir. Günümüzde Anadolu'nun birçok köylerinde en az üç dört tane görmemiz mümkündür.